Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir seri başlatıyorum bugün. Yeni güncellemede yeni ne var arkadaşlar? Bir bakalım hep beraber. Bir görelim. Evet, öncelikle arkadaşlar Hero kısmından yeni bir karakterin gelmeyeceğini çıkarabiliriz. Çünkü önceden biliyorsunuz karakter buraya gelir. Maalesef yeni bir karakter gelmiyor. Muhtemelen ya Shoto Aizawa gelecek ya da Hulk gelecek bence. Yine biliyorsunuz etkinlik kısmı var. Buraya muhtemelen yeni bir etkinlik gelecek. Çarşamba yarın göreceğiz biz de bunu. Umarım bol altın veren güncellemeler gelir. Evet, shop'ta ne var bir bakalım. Evet, bunlar Shard Shop zaten bildiğimiz etkinlik shop. Evet, yeni bir karakterin gelmeyeceğini buradan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz buraya da o karakterin önceden 6 yıldızlı ve 4 yıldızlı ve 3 yıldızlı şeyi geliyordu buraya. Çipleri ve evet, görüldüğü gibi yeni bir karakter yok arkadaşlar maalesef. Evet, burada da bir değişiklik yok gibi. Buff'lar aynı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir şeyi de bakmak istiyorum arkadaşlar. Belki bir ihtimal biliyorsunuz ki Collection'da yeni bir kart olur. Bence önce bir aktif kartlara bakalım dostlar. Evet, aktif kartlarda arkadaşlar yeni bir şey yok. Sadece dediğim gibi Shoto Aizawa gelir. Belki de bu Shoto Aizawa'yı açarlar. Biliyorsunuz aktif kart burada mevcut ama oyunda daha önce görmedim. Onu açabilirler bu yeni güncellemede. Pasif kart olarak bir şey yok sanırım. Pasif kartlara bakalım. Evet dostlar, pasif kartlarda bir değişiklik yok gibi. Benim horoz yine ötüyor arkadaşlar. Evet, pasif kartlarda da bir değişiklik yok. Evet, benim tahminim dostlar kesinlikle ve kesinlikle aktif kart Shoto Aizawa gelebilir.
Tabi biliyorsunuz bildirim de yapıldı şeyde giriş kısmında şey geliyor diye. Hemen bir size de göstereyim. Hop, burası değil. Evet, şurada aktif kart olarak 6 yıldızlı dev kadın geliyor. Evet, şans yüksek arkadaşlar. Çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi Shoto Aizawa gelirse muhtemelen onun aktif kartında yerleştirecekler. Bakalım. Onun dışında değişen bir şey yok arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir de giriş kısmındaki haberleri bir inceleyelim. Evet. Burada zaten ne eklediklerini, ne yaptıklarını bize söylüyorlar. Evet, yeni bir karakter yok arkadaşlar. Yeni bir etkinlik var ve bir iki düzeltme yapmışlar. Arenada ve VS'lerde sanırım. Yeni bir etkinlik var. Bakalım. Umarım güzel bir şeydir. Evet, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Yeni güncellemede yeni ne var başlığı altında. Her hafta salı günü sizi bu videoyla paylaşacağım. Sizlerle bu videoları paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. Videoyu yeni izliyorsan abone olmayı unutma. Tabii beğendiysen videoyu. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.